Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Şermin Yaşar'ın yazdığı Oh Ne Âlâ Memleket kitabını tanıtacağım. Kitabımız toplam 165 sayfadan oluşuyor. Kitabımızda Eker diye bir grup var. Eker'de Emre, Elif, Kerem ve Reco var. Bunlar okulu hiç sevmediği için okulu ekmeye çalışıyorlar. Bir gün 23 Nisan'da Atatürk'e teşekkür mektubu yazıyorlar ve kazanan grup müdür ve müdür yardımcılarının yerine geçiyor. Müdür çok değişik bir adam. Odasından hiç çıkmıyor ve Eker müdür hakkında değişik söylentiler duyuyor. Bir gün Eker mektuplarını yazıp öğretmenlerine teslim ediyorlar. Ve o gün Eker'in bu mektup yazma yarışını kazandığını öğreniyorlar. 23 Nisan'da Eker okula gelirken arkalarından köpekleri de geliyor ve okulu darmaduman ediyor. Müdürün kapısı açık olduğu için içeriye güneş giriyor ve müdür bayılıyor. Eker o gün okulun yönetimini sağlıyor. Ve bir anda Şey diye bir kadın gelip tüm okulu yönetmeye başlıyor. Şey'i çok sevdikleri için Şey onların grubuna katılıyor ve Eker Şeker oluyor. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.